Başkanım.
Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
وينصرك الله إيمانا مع إيمان للمتقين.
قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Senin rızkın ile orucumuzu açıyoruz. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle Allah'ım. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Cemil Başkan, Cemil Başkan. Cemil Başkan! Cemil Başkan! Cemil Başkan! Sağlığına da.
Ramazan ayı inanıyoruz ki inanan insanlara ve ülkemize hayırlar, iyilikler getiren yaptığımız dualar, tuttuğumuz oruçlar ve ibadetlerimiz ölçüsünde ülkemize iyilikler getirecek olan bir ay. Böyle mübarek bir ayı bir sofranın etrafında hep beraber iftar açarak geçirmek bizler için mutlaka yapmamız gereken bir ödevdi. O nedenle her gün bir ilçemizde bugün burada yaşadığımız bu tabloyu yaşıyoruz. Bir araya geliyoruz. Hep beraber bir masanın etrafında. Ramazan'ın bereketi vardır. Bereketi umuyorum ülkemizin, şehrimizin, tüm milletimizin üzerine olsun ve bizlere hepimize hayırlar, iyilikler getirsin. Önümüzdeki dönemde çok güzel günleri birlikte paylaşmayı çocuklarımıza, evlatlarımıza hem bugünün hayatında hem gelecek yaşamda güzel günler getirsin. Hepinize çok teşekkür ediyorum bugün burada olduğunuz için. Nice güzel günlerde birlikte olmayı dileyerek hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Sağ olun.
Bu mekanda, bu meydanda bizlerle birlikte bugün akşam oruçlarını açan kadınlarımız, yaşlılarımız, gençlerimiz, çocuklarımız, çok değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ramazanımız mübarek olsun. Hep birlikte, birlikteliğin, beraberliğin arttığı, büyüdüğü, bolluğun oluştuğu bir dönem olsun istiyoruz. Hepinize tuttuğunuz oruçlar için Allah kabul etsin. Afiyet olsun diliyorum. Hoş geldiniz tekrar. Sağ olun, var olun.